Arkadaşlar selam. Yeni YouTube adım Hacı Yatmaz Üsame. Neden Hacı Yatmaz <laughs> arkadaşlar? Bugün nasıl yıkılıp yarın nasıl kalktığımızla alakalı bir YouTube kanalı olacak. Çünkü hayatım genel olarak Hacı Yatmaz gibi. Beni yıllardır tanıyan arkadaşlarım vardır. Sürekli aynı <laughs> şeyleri yaşıyorum. Sürekli fark etmiyor konunun ne olduğu önemli. Bir şekilde bir yumruk yiyoruz, sonra yerden tekrar kalkmamız gerekiyor. Yani bu büyük ihtimal herkesin hayatında böyledir de benim hayatımda bu bayağı her gün oluyor yani. O kadar günlük yaşıyoruz. Yani bir gün uyandığımda benim kendi küçük hayatımda zengin uyanıp fakir bitirdiğim oluyor. Fakir uyanıp zengin bitirdiğim oluyor. Evet, öyle oluyor. Güzel. Hacı Yatmaz Üsame. Üsame de şuradan geliyor. Benim tam adım Abdullah Üsame. Üsame de birçok insan için sempatik olduğunu yıllar içerisinde gördüm. O yüzden Hacı Yatmaz Üsame ismiyle piyasaya dalıyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? Allah, bugün sabah fena uyanmamıştım. Hacı Yatmaz olarak. Aha, Utku abi. <laughs> Abi yeni YouTube adımı söyleyeyim mi? Hacı Yatmaz Üsame. <laughs> Abi sürekli batıp sürekli çıktığım için günlük. Bu bizim ailemizin bilim adamı.
İsabetli bir isim olmuş.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir arkadaşımla tanıştım. Bu arada az önce Utku abiyle denk gelmiştik. Onunla güzel bir kahve ve güzel bir sohbetin ardından Düzce gezime devam ediyorum. Şimdi arkadaşlarım, burası Düzce. Biraz size Düzce'den <laughs> çok Düzce içeriği oluyor biliyorum. Düzce'den sıkılmış olabilirsiniz. Çünkü zaten videolarımın çoğunu yakın arkadaş grubu izliyor. Arkadaş grubum izliyor ve bunların çoğu konularımın içinde de il dışındaki arkadaşlarım Düzce'den bahsetmişliğime denk gelmiştir. Ama Düzce'deki arkadaşlarıma da buradan ya da dışarıda tanıştığım arkadaşlarımın da haberi olsun ki sizi de çok anlatıyorum buradakilere. <laughs> Çünkü biz anlatmayı seviyoruz. Hacı Yatmaz Üsame kanalına gerçekten tekrar hoş geldiniz. Buralardan bir şak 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 konuyu. Şimdi bu videoları çekemediğim dönemler olabilir. Ara ara çektiğim dönemler de olabilir. Ama şunu bilin ki eğer video gelmiyorsa ben yine de bir mücadelenin içerisindeyimdir. Bazen o kadar yoğun hissediyorum ki, yoğun olduğumu hissediyorum ki videolara bunu çekmeye çok hazır hissedemiyorum. Çünkü <clears throat> kişisel hayatımdan tanıyanlar da bilir. Gerçekten Beni her yerde görebilirsiniz. Bir gün limon satarken, bir gün domates satarken, bir gün emlak işi yaparken, bir gün halı yaparken, bir sanat etkinliğinde, bir video etkinliğinde, ne bileyim her yerde görebilirsiniz. Bir kahvede denk gelebiliriz. Çok lüks, lüks bir restoranda da denk gelebiliriz. Çok <coughs> lüks bir restoranda çok da rahat hissetmiyorum ama <clears throat> yani şöyle orta ve ortanın bir tık üstü bana yeterli gibi değil. Yani çok lüks restoran. Bugün bir tane şey gördüm Instagram'da. İşte Dostoyevski okuyanlar diye böyle adam iki entelektüel böyle denk geliyor, selamlaşıyorlar falan filan. <laughs> Arkada da elinde şarap <laughs> şişesi olan bir tane adam var, Berduş. Ona da şey yazmışlar, Dostoyevski. Dostoyevski okuyanların marjinalitesi ve <laughs> Dostoyevski'nin ta kendisi gibi. Lan şimdi ben kendimi kamerada rahat konuşamıyorum diye bir tribe sokuyorum büyük ihtimal ama insanlar hiç kamerada konuşmuyor. Hatta konuştukları şeyleri fazlasıyla shop ve editle kapatmaya çalışıyorlar. Ben biraz kendimle çok fazlasıyla yüzleşebildiğim için biraz bunu tolere edebiliyorum herhalde. Bakalım şu mesela. Burası da arkadaşlar Gaziantep Caddesi. Bilmeyenler için diyeceğim ama bu arada Düzce merkezde neden Gaziantep Caddesi var? Gaziantep'te Düzce Caddesi var mı sorusu gelirse bunu yorumlara yazabilirsiniz. Cevabı öyle vereceğim. Aynen. Çünkü arkadaşlar bizi algoritma asla tanımıyor. Umurumuzda mı? Çok şükür biz kendi küçük dünyamızda iyiyiz. Ama yani böyle 500 bin kişi izlese falan hoş olur. Hoşuma gider. Merhaba kardeşim. Bak burası sabah lokantası. Düzce'ye gelen arkadaşlarımız buraya da uğramalarını tavsiye ediyoruz. Bak Onur abimize selam verelim. Onur abi bir YouTube'uma selam ver abi.
Limoncu.
Efendim abi. Dur. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kusura bakma. Oraya da limonu ıslattığımız için <laughs> limonlu biraz sıkıntı varmış. Onu konuştuk, hallettik çok şükür. Limon sıcağı sevmez, soğuğu sever. O yüzden bakın arkadaşım, bu Tiryaki Çay Ocağı, burası çok eski bir çay ocağıdır. Herkes burada çay içer falan filan. Bak burası yaprak döner. Yaprak dönerde de biz limon veriyoruz. Bak Oğuzhan kardeşim hemen şuradan videomuza da dahil edelim. Burası Düzce'nin en güzel dönercilerinden biri. Şöyle yapayım. Abi kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederiz.
Oğuz Bey şu an bir misafiri vardı, hiç rahatsız etmeyelim diye hiç girmedik arkadaşlar. Tarık abilerimiz. Abi hemen geçen çekmemişim, şimdi yeniden mi çekeyim ya abi?
Abi geçenki videodan hatırlarsanız Tarık abimiz cep teli iletişim. Hemen burası da İstanbul Caddesi. Bizim eskiden şu ABC iletişimin orada bizim de dükkanımız vardı. Çok komik de esnaflık hikayelerimiz. Abi hayırlı işler Tarık abi. Cep teli iletişim abi.
Apocuğum benim.
Abi görüşürüz, hayırlı günler abi. Eyvallah abicim. Bak bu da arkadaşlar Serkan abimiz. Serkan abi hayırlı işler. İşte halkı selamlıyor, görüyorsunuz. Sinan kardeşim kolay gelsin. Görüşürüz. Yani buradan biraz daha devam edeyim bari ya. Telefonum şimdi şeyde kaldı da. Ofiste kalmış. Çok da uzaklaşmayıp böyle ofisime de bir dönesim var. Şimdi buradan sonraki Düzce gezimizi sonrasına saklatalım. Şuradan herhalde o zaman bir Kızılay Meydanı yapalım. Ya şimdi Düzce'de 4-5 tane farklı çarşı merkez gibi bir şey var, tamam mı? Her şeyin bir merkezi var. İşte mesela her caddenin bir yoğunluğu var, bir müşterisi var. Mesela burası da Kızılay Caddesi. Şimdi geldiğimiz yer. Burası da Düzce merkezin bir arka sokağı ama bir anda değişik de bir kafalar var bak. Bunlar var. Böyle. Biraz hızlı gidiyorum herhalde. Ben hızlı yürürüm. Aynen. Mesela. Bu arada ben mesela Kaş'ta yaşadığım için şey çok görüyordum. Bu kameralardan insanlar hep kendilerine anı olsun diye çekiyorlar. Yani bunu paylaşmak zorunda da değilsin ki. Ben mesela bakıyorum çok eğlendiğim bir sürü videom oluyor. Yani yıllar sonra izleyeceğim bunları. İnşallah nasip olursa. Bunlar benim için miras. Her şey parayla değil oğlum. Şimdi arkadaşlar burası o Kızılay Meydanı dediğim yer. Burası her şeyi bulabileceğiniz daha Anadolu halkın bağrına hitap eden bir lokasyon. Ben illa ki çocukluğumda falan hep buradan giyinmişliğim vardır. Yani bir gün evlenecek olsam falan çeyiz meyiz işleri falan hep mecbur buraya geliyor herhalde insanlar. Hani yani sadece buraya eş dost akrabayı ziyarete geliyorum. Öyle. Şimdi buradan da bizim ofise doğru geçiyoruz. Babamızın ofisi emlak üzerine olan bir ofis. Orayı da şimdi Düzce merkezdeyiz o <laughs> dedim ya, her yerin bir farklı kafası var her sokağın. Burası da büyük cami. Büyük camimiz şurada. Büyük camiye çıkan sokak. O sokakta ne var? Bizim Ramazan abimizin çeyiz dükkanı var. Ben halı işi yaptığım için halı iplerimi aldığım bir abimiz var. Geçen videoda çok ufak onları çektim ama Çok teşekkür ederim Ramazan abi orada şimdi hiç girip rahatsız etmeyelim. Onunla da bir e-ticaret planımız var ama henüz aktif olarak ilerlemiyor. Çünkü bir Murat abimiz var falan. Abimizi bekliyoruz. Neyse burası arkadaşlar şöyle göstereyim. Abimiz yok. Burası da iplerimi aldığım yer. Hatta şöyle yapayım. Şuraları çok seviyorum. Böyle. Aha, abimiz orada. Abi. Ben YouTube yapıyorum. Sen hiç YouTube'umu izlemedin mi? Abi nasılsın? İkidir geliyorum. İki videodur. Vallahi sen yoksun diye gidecektim.
Valla cihaz muhteşemmiş ama valla.
Aynen bak dönüyor. Tabii bunu bağlayıp sağa sola da döndürebiliyorsun da.
Oo.
Ha bak döndürüyorum. Gibi gibi abi aynen.
Sedat Peker gibi var. Bir tripod, bir kamera.
Aynen. Aynen. Yenileceksiniz. <laughs> Hadi görüşürüz abi. Kolay gelsin. <laughs> Eyvallah. İplerimi ben buradan alıyorum. Bu abimize de hoşbeş etmek 2 dakika hoş oluyor. Şimdi buradan çıkınca da zaten karşısı şu gördüğünüz yer bizim ofis. Şurada bir yerde. Hemen arkamda bir tane otopark var. O otoparkta Emine abinin köylüsü bizim bir abimizin. <laughs> Her geldiğimde bir mucore diyorum. Mucore'de nasılsın demek. O da bana gaybore diyor. O da iyiyim demek. Sonra bana tekrar diyor ki si mucore sen nasılsın diyor. Ben de diyorum ki gaybore. Sonra da diyorum ki helaten. O da görüşürüz demek. Baba yeter. Çok şükür selamun aleyküm diyoruz. Hi diyoruz. Mucore diyoruz. Como estas diyoruz. Por favor diyoruz. <laughs> Diyoruz yani. Elimizden ne geliyorsa, elimizde ne varsa onu söylüyoruz kardeşlerim. Konuşmayı seviyoruz. Şimdi bizim ofisimizde de geldik. Bizim ofisimiz burası. Bizim burada bak vitamin barımız var. Bu vitamin barı <clears throat> bir ara ben yoğun bir şekilde ilgileniyordum ama şu an sadece limon veriyoruz çünkü şu an sadece limon işi yapıyoruz. Abi nasılsın? Hemen Demlik Kafe'yi gösterelim. Düzce'ye gelirlerse burayı melemen için bulsunlar mı? He? Bu YouTube abi. Hello YouTube'de.
Hello YouTube.
<laughs> Abi nasılsın? Çok abonem yok ama kendi halimize takılıyoruz.
Olsun, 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 olsun.
Düzce'ye gelirseniz Demlik Kafe. Hemen bizim ofisin orada. Hadi görüşürüz abi. Hayırlı işleriniz olsun. Arkadaşlar bu ekip ailecek çalışan bir ekip. Tatlı ve sempatikler. Aynen. Şimdi ben ufak ufak adımlarla ofise geliyorum. Bu ofiste şu an arkadaşlar emlakçılıkla ilgili çabalarımız mevcut ama Yani direniyoruz abi. <laughs> Direniyoruz. Hacı Yatmaz Üsame olarak. Aynen direniyoruz. Şimdi şu ofisin girişini de göstereyim. Sonrasında vedalaşalım ve kapatayım. Kaç dakika olmuş? 16'da birisi. Bayağıdır çekiyorum gibi. Bak şimdi bizim ofis böyle. Yes sir. Ya babamızın hayalleri kurumsal kimlik oluşturmak, bir gerçek bir ofise sahip olma ve kalabalık bir iş hanında olma hayalini gerçekleştirmiş. Biz de bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Çok zor. Ya çok zor derken çok şükür o kadar da zor değil ama yine de mücadele ediyoruz. Daha iyi olacak inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Yani kullanıcı adımız bundan sonra Hacı Yatmaz Üsame. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.